En iyi iş bildiğin iştir. En kısa yolda bildiğin yoldur. Bilmediğin işe girmeyeceksin. Öyle kredi alarak, babandan borç alarak, akrabalardan altın toplayarak, döviz toplayarak yeni iş kurmayacaksın eğer o işi bilmiyorsan. O işin mutfağında yetişmiş olacaksın. Yani çekirdekten yetişmiş olacaksın ya da ilmini almış olacaksın. Yani ya alaylı ya akademik bir yerden bilgin olacak arkadaşım. Bazen akademik bilgi yetmeyebilir. Yani alaylı senden daha başarılı olabilir ama senin de mektepli olarak bir hakkın var, yani bir ihtimal olabilir. Tavuk çiftliği kuran birisinin videosu var internette. Ne kadarı başarılı oldu kurduğunuz çiftliklerden diyorlar. Tamamı battı diyor. Hatta fazlası battı diyor. E fazlası nasıl batıyor diyorlar. E benden sonra da ilaveler yaptılar, onu da batırdılar. Niye? Çünkü bu işte para var diye parayı bulan geliyor, toplayıp geliyor ve giriyor, batıyor. Benim çok iyi para kazanan bir tanıdığım vardı. Beyaz eşya bayisi vardı. Üstelik de hani bu daha e, büyük mağazalar, A V M'ler oluşmadan. Bunlar kazandıkları paraları götürdüler. Alabalık çiftliği kurdular ve <laughs> balıklara yedirdiler, suya yedirdiler parayı, bitti. Birisi de Ankara'nın zengin bir dönercisi vardı zamanında. E, gidip e, Beypazarı yoluna A V M açtı. Bak dönerci adam. Peynir ekmek gibi döner satıyor, tamam mı? Keş para. Ee, ver parayı al ekmeği. Ver parayı ekmeği, al ekmeği, öyle yani. Ve götürdüler A V M kurdular. Batırdılar. Şimdi lokal olarak sadece dönercilik yaparlar. Bilmediğin işe girmeyeceksin. Ha bildiğin işte yeni ortaklıklar, yeni büyümeler yapabilirsin. O da her zaman tutmaz da. Hani bir ihtimal.